Eşyaları birleştirdin. Eşyaları karıştırdın. <laughs> Yeter şu eşyaları rahat bırak be adam, değil mi derler böyle adama. Evet gençler, tekrardan bugün Minecraft eşyalarını karıştırıyoruz. Bu sandıkta bulunan eşyaların her birini birbiriyle birleştirip yeni patlayan, vuran, kıran eşyalar yapacağız. Evet, biraz enerjili geldim. Çünkü çok güzel şeyler yapılıyor. Hepsini tek tek deneyeceğiz. Videoya geçmeden önce gençler, daha önce bunun benzerlerini yaptım. Bu kesinlikle tamamen farklısı. Ama benzerlerini de izlemek istiyorsanız açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Instagram'ın üstünde duruyor. Haberiniz olsun. <clears throat> Tamam, daha fazla uzatmadan başlayalım ama videoya geçmeden önce de bir like atıp abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi başlayalım. Çok hızlı konuş. Pat pat pat. Videonun enerjisini nasıl başlattım? Güzel başlattım bence. Hoş geldiniz tekrardan. Çok güzel bir köyde başladık oyuna ve evet, burada da karman çorman eşyalarımız. Yani aslında zaten hepsinin tek başına ne işe yaradığını biliyorsunuz. Yani söylememe gerek var mı? Ya da olabilir bak şimdi. Mesela örümcek gözünün ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. Şaka şaka, iksir. Tamam, o kadar da değiliz. <laughs> Tamam, şimdi gençler, burada dediğim gibi bu ilk iki eşyayı aldım, bunları birleştireceğiz. Evet ama niye bilmiyorum, demirci masasını şuraya kurmuşum. Yani bu demirci masasının burada ne işi var ama neyse. Tabii eşyaları birleştirmek bizi yorar ve bir yandan da karnımız acıkır. Oyunda her türlü karnım acıkır. Dur abi, hemen şundan hızlıca kurtulup ben şu silahı yapmak istiyorum. Şimdi demirci masasını bunun yanına koyayım mı ya? Oğlum bu patlar matlar şimdi bir şey birleştirirken. Bunu daha tatlı bir yere koyalım mesela. Şimdi bir tane yay ve bir tane T N T. Şimdi gençler, silah şöyle bir test ettiğimizde zaten T N T olduğu için patlayacağını anlamışsınızdır. Ama ben birazcık daha böyle bir incelemek istiyorum. He, evde deneyeyim mi? Bir tane. Bir, bir, bir evden bir şey olmaz bence be. Şimdi bak, burası kütüphanecinin evi. <laughs> Lütfen köyümüzü cahil bırakmayalım. Golem, en dayanıklı sen duruyorsun. Gel bakayım. Pardon. Hop. Pardon. Neyse, Allah'tan yatağımı kırmamışım. <laughs> Tamam, geri geldik. Evet arkadaşlar, T N T zaten sıkıntılı bir şeydi. Benim önüme ne geçti demin ben... Aa bak, böyle de atıyor. Ama bir garip gidiyor. Peki havaya atsam? Yani büyük ihtimalle benim kafama mı düşecek? Evet, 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 evet. Bak buraları atınca yamuluyor ama bak gördün mü? Böyle yukarı doğru gidiyor. Peki bir sonraki eşyamız ne? Kerpiç tuğla ve çubuk. Yani şimdi bir şey itiraf etmem gerekiyor. Bu kerpiç tuğlayı ben demin gördüm. Oyuna böyle bir şey gelmiş. Bakayım nasıl duruyor bu arada. Çok da sevimli duruyor ha bak. Ama inşallah kazmayla kırılmıyorsundur. Kerpiç merpiç diyor oğlum, toprak olması gerekmiyor mu bunun? İşte ya. Neyse, bir daha yere koymamam gerektiğini hep birlikte öğrendik. <laughs> Tamam, o zaman şöyle yapalım. Crafting burada, sandık burada, çalışma masası, demirci masası burada. Ortalık <laughs> çok karışık. Yok, niye yaklaştırmadım hepsini birbirine biliyor musunuz? Buradan bir şey patlar da burayı patlatır diye crafting'de bilmiyorum, bunu oraya öyle koymuşum. Abi Powerpuff Girls yapıyoruz bak. Aha. Çekiç. Earth Staff. Aa şeymiş, asaymış. Ben çekiç zannettim. Çekice daha çok benziyor. Bunun olayı ne? Oo bak, toprak atıyorum. Aa, dur. Evet abi, bunları bu fiyata vermen normal, evet. Pat. Oğlum sanki ben atmıyorum bunları. Aa bak, ben atıyorum da ben nişan almıyorum. Bir saniye, en yakındaki canlıya herhalde atıyor.
Oo bak içeride biri mi var? Niye oraya atıyor? Bak. Tabii bunu birazcık daha kalabalık bir ortamda denemek lazım. Mesela bunun kullanımı vardı değil mi bu arada? Bakayım. Evet birazcık varmış. Cooldown dediğimde böyle tekrar basma süresi gençler. Sanki çok olmasa da olurmuş. Baksana bayağı hızlı vuruyorum. Oğlum çok iyi. Baksana. Hiçbir şey yapmıyorum bir de. Yani toprak deyip geçmeyeceksin. Terminator olduk. Abi ben buraya şöyle bir minik bir köprü yapayım mı? Aa bloklar gözükmüyor. Neyse. <laughs> Yüzmek iyidir. <laughs> Abi eşyalar zaten karıştırıyoruz. Burası da karışık oldu. Şunları sandığa koyarsam daha da karışacak. Dur. Önce ben bir yeni eşyamı yapayım da. Hop. Bir tane neydi bu? Yıldırım çubuğu. Bir tane de kılıç. Ve yıldırım çubuklu kılıç. Şaka. <laughs> Yıldırım kılıcı. Yani tahmin edilenin üstüne büyük ihtimalle yıldırım atacağız. Ama hit enemy for daylight lightning strike. Tamam. Demin toprakla yaptığımız olay var ya. Artık yıldırımla yapıyoruz. Ve bu yıldırımlar domuzlara düştüğünde zaten ne olduğunu az çok tahmin edebiliyorsunuzdur. Domuz adamlar. Ama bir şey diyeceğim. Siz burada normalde domuza mı dönüyordunuz? Normale mi? Yok. Piglinler domuz adama dönüyordu galiba. Sanırım. Böyle böyle sağa sola vuracağım sana. Bir buradan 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 buradan. Peki benim eşyalar nerede? Golemi bulursak eşyaları da buluruz. Eee, ee, bir toprak mı? Eee. Arkadaşlar neyse tamam, tekrar <laughs> sinirlenmeye gerek yok. Benim eşyalarda ufak bir kayıp olmuş ama zaten yıldırım kılıcını incelediğimiz için bir sonraki eşyaya gidebiliriz. Yani bir tane yer yanıyor ve benim eşyalarım da büyük ihtimalle oraya düştü. Aha bilmediğim eşyalara geldik. Bunu yesem ne olur? Şaka yapıyorum. <laughs> Lazım bize. Ama bunu da beklemiyordum. Evcil bir örümceğim olmasını harbi beklemiyordum. Spider Pet. Ne oldu? O ve örümcek attım. Lan oğlum örümcekle saldırıyorum. Bir de yenileme üç veriyor. Yenileme üç ne kadar kuvvetli? Golemi yedik değil mi? Yok yemedik, gel. Bak hiç armorum yok. Yenileme üç test edelim. Ya da dur ya. Şurada şeyler, domuz adamlar var. Golem şakaya gelmiyor. Zaten birine saldırsam büyük ihtimalle bana saldıracaktır diyecektim ama evet, suçluyu örümcek bildiler. Mesela ben de yenileme üç varken bana vur diyecektim, vuramadı. Ve oha, ganimet de var herhalde benim pette. Vur. Bir yenileme üç bastık. Abi çok iyi. Vur bir daha, bir daha vur. Bir daha bastım yenileme üç. Bak zehir de yedim bu sefer. Evet, yenileme üçe o zaman max kuvvetleyebilir miyiz? Bence çok güçlü. Ama örümceğimi geri alabilir miyim? Bir adet dürbün, bir adet cam. Teleskop mu yapacağız acaba? Bu Spider Pet diğer elimde kalsa ne olur? Böyle duruyor. <laughs> Bence çok iyi, dursun. Şöyle şöyle. Yanlış attım. Senin yüzünden. Hop, bu ikisini de birleştirdiğimde harbi teleskop yaptım galiba. Aa yok. X-ray göz... Ne?
Dur, nasıl çalışıyor? Hadi canım. Eğilip sağ tıkladı. Wow. Ama bir e, çok yakını gösteriyor. İki, burası sonsuza kadar cam mı oldu? Neyse dur, yeni bir günde başlamam lazım. Dur. Bugün de diğer komşuda kalalım. Ya şimdi burayı, yani ben bakır almak için komple şey mi yaptım? Neyse, normalde cam tavan oluyor, sizinki cam yer. Evet, bildiğin şu an her elimde ama çok derine etkilemiyor. Ve zemin de düzelmiyor. <laughs> Tamam. Ama bir şey değil mi? Suyun altında çok iyi durur bu. Ya da üstünde ya da kenarında. Cam olsa her türlü iyi durur. Evet, yani X-Ray'den çok cam köyü yapmış olabilirim. Bilmiyorum, bence kendi yaratıcılığımı katmam daha iyi. Çünkü şu an bizim herhangi bir maden işimize yaramaz bu. Evet arkadaşlar, bakır buldum. Yeni maden X-Ray aletimle. Evet, onu çıkartmaya dalıyorum. Aa, çıkartamadım. Bir adet elmas, bir adet elma. Bunları birleştirince ne olacak? Elmas, balta, kazma. Aa, elma oldu. Nasıl olabilir? Hiç tahmin edemedim. Oo, aa iyi doydum bu arada. Bu arada. Oğlum dur, çok şey vermiş. Acele beş, kuvvet üç, hız, şansı. Bir saniye. Canım sen de şöyle bir yumruk töstü. Oğlum ben One Punch Man'e döndüm. Bazı bazı demirciler evet buraya golem çıkartmaya ve tamir etmeye devam ediyor. Ama bilmiyorlar ki oğlum, bunu ben de bilmiyordum, tamam. Sen de deneyelim. Yok abi, yok yok, bu yumruk savaşını kaybedersin. Ben kuzey çekin oldum. Ya gördün mü? Yiyorsun hop, her şey full de full oluyor böyle belirli bir süre. Bakayım oğlum, bir iki dakika diyor, böyle bir süre olabilir mi? otuz saniye verir insan. iki saniyede yiyoruz zaten. Bayağı güçlü bir şeymiş bu. Bir kazma bir şeker. Okey. Bir de bundan. Speedy Pickaxe. Mahallede eskiden adım Speedy Mustafa'ydı. Tabii. <laughs> Evet, Oğuz değil Mustafa. <laughs> Evet, hiç maden yapasım gelmediğini şuraya koşmamdan anlamış olmanız lazım ve... Ama şu an acele beşim de var. Ben bu gerçek kazmanın gücünü göremem. Reality Fast Tour Enter Ores into... Aa, ne? Bir saniye dur. Evet, bazen bilgi ya da okumanın da büyük bir önemi varmış. Hemen bir maden bulsam. Mesela bakır bloğu. Wow, dur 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 dur. Hatta hop bir dürbünleyelim burayı. Oğlum camı daha yavaş kırıyorum. Yok, bir daha yapmayayım bunu. Bak şurada birazcık demir gördüm. Hemen şunun üstünde bir deneyelim. Ve evet abi, yaklaştım, bloklar, daha doğrusu madenler kendi bloğuna dönüşüyor. Elmas blok, demir blok. Wow. Ama elmasa kadar inmeyeceğim, gerek yok. Bak biraz daha demir buldum. Evet, şimdi kapışmak için daha fazla iron golem yap. Evet dur, bu arada acele gerekliymiş, onu fark ettim. Kazma o kadar da hızlı kırmıyor. Asıl özelliği, yani gene normal elmas kazmadan iyi kırıyordur. Yani o kadar da az olduğunu düşünmüyorum ama asıl özelliği orları bloğa çevirmesi. Güzel. Tamam, köyden çıktık. O zaman bir sonraki eşya. Speedy Pickaxe. Ve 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 son eşya. Kızıl taş tozu ve Ender Pearl. Kızıl taş tozu ve yok. Şöyle. Üf, hep aynı şeyi yapıyorum.
Demirci masasının üstünde yapılmıyor çünkü orijinalinde buraya alıyorsun, bir buraya koyuyorsun, bir buraya koyuyorsun. Bu bir datapack. Bu arada datapack'in indirme linkini açıklama kısmına koyarım. Şimdi bana bir tane telsiz verdi.
kırk beş kırk merkez.
Bu büyük ihtimalle bizi baktığımız yere... O arkamdan dumanlar attım ama bu baktığımız yöne doğru bizi bir üç beş blok götürüyor olabilir. Çünkü aşırı bir ışınlanma yaşamıyorum. Ama iyi de ışınlanıyorum ben. Dur bir saniye, bu orta yollu bir şey. Tam olarak yani şuradan domuza ne kadar desek bir yedi blok falan vardır bakayım. Şu an sekiz on blok gibi, evet yedi sekiz blok civarında ortalama olarak gidiyoruz. Niye bunu hesaplamak istedim? Çünkü bazen bir blok bile bizim için çok kıymetli olabilir, evet. Şu aralardan geçerkenki mesafeden anlarsınız zaten. Ama güzel. İyi mi? Çok iyi değil. Ama güzel. Mesela şöyle bir şey yapabiliyor muyuz? Evet bak bu güzel değil. Niye yerin dibine girdim ben? Bakayım. Evet bak bu süper bir şey. Dur açma kapıyı. Oo bak bu çok güzel, tamam. Çok uzun mesafeye ışınlanamıyoruz fakat görmediğimiz bir yere ışınlanabiliyoruz. Yani normalde Ender Pearl'ı atmak için bir görmeniz lazım hani o bölgeyi. Mesela bak ben şu evin arkasında ne var ne yok bilmiyorum. Tak diye evin arkasına geçtim. Hiçbir şey yokmuş gibi. Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi yeni aletlerimiz, yeni eşyalarımız, karıştırdığımız, birleştirdiğimiz, çarptığımız, böldüğümüz eşyalar bu şekildeydi. Niye bu kadar çok söyledim? Başlığını ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Çünkü çok fazla yaptım. Ama bu yeni ve daha güzel olduğu için bunu da çekmem gerekiyordu. Ee, kanaldaki gençler diğer videoları da izleyebilirsiniz. Oğuz Aslan ismine tıklayıp. Yani kanalımda daha bir sürü video var, onu söylüyorum. <laughs> Neyse, kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.